Değerli izleyiciler, For Life T V'de Bir Ozan Bir Şair programımıza hoş geldiniz. Tekrar sizler için bir ozanı ve bir şairi sevgili Seyhan'la beraber hayatlarını inceledik. Kısaca sizlere hayatlarını sunacağız ve onların şiirlerinden sizlere güzel okumalar yaptık. Umarım beğenirsiniz. Bu haftaki şairimiz ve ozanımız kim Seyhan?
Cemal Süreya ve Aşık Mahzuni Şerif.
Evet, Cemal Süreya hepimizin çok sevdiği ve bu haftada ölüm yıl dönümüydü bir şairimiz. Karmaşık bir hayatı var ama e, çok güzel şiirler çıkartmış. Bizim de değer verdiğimiz şairlerden biri. Aşık Mahzuni Şerif'i de hepimiz türkülerden de çok iyi biliyoruz zaten. Birçok sanatçının da okuduğu birçok türkü kendisine aittir. O da bizim için değerli halk ozanlarımızdan bir tanesidir. Şimdi önce birer şiir, sonra hayatları ve en son yine şiirlerle programı kapatalım.
Evet. O zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Cemal Süreya ve Mahsuni Şerif'in şiirleri ve dop dolu yaşam hikayelerini anlatan programımıza başlayalım.
Aşık Mahzuni Şerif'in. Evet, artık farkında olduğunuz gibi başlangıçları çok fazla tutmuyoruz. İlk programımızdan o tepkiyi aldık çünkü. Kısaca geçiyoruz ama kısa olsun, öz olsun, bilgiler sizin olsun. Hadi başlayalım.
Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Mavi ipek kış çiçeği. Sigara içmek için üst kata çıkıyorsun.
Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin. Bu kenti sevmiyorsun. Bir adam gazetesini katlar.
Sesinde ne var biliyor musun? Eski öpüşler var. Banyonun buzlu camı. Birkaç gün görünmedin. Okul şarkıları var.
Sesinde ne var biliyor musun? Ev dağınıklığı var. İkide bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığını düzeltiyorsun.
Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Küçücük şeyler belki ama günün bu saatinde anıt gibi dururlar.
Sesinde ne var biliyor musun?
Söylenmemiş sözcükler var.
Söylenmemiş sözcükler var.
Asıl adı Cemalettin Seber olan Cemal Süreya, bin dokuz yüz otuz bir yılında Erzincan'da dünyaya geldi.
Pülümür'den Erzincan'a göç eden Kürt ve Alevi bir ailede doğan Süreya'nın babası Hüseyin Bey, annesi Güllü Hanım'dır. bin dokuz yüz beşte Erzincan'da doğan ve nakliyecilikle uğraşan babası Hüseyin Seber Kürttür. bin dokuz yüz on beşte Karatuş'ta doğan ve Gülbeyaz olarak bilinen annesi Güllü Hanım Zaza'dır. Karatuş'tan gidip gelirken Güllü Hanım ile karşılaşan Hüseyin Bey, ağabeyi Memo'nun yardımıyla Güllü Hanım'ı kaçırmış ve evlenmiştir. Bu evlilikten Cemalettin, Perihan, Ayten ve Kemal adlarında dört çocuk dünyaya gelmiş, çocuklardan Kemal bir yaşındayken ölmüştür. Ailesi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dersim Harekatı sırasında amcası Memo'nun valiyle takışması sebebiyle Dersim isyanı sonrası bölgeden sürülünce Bilecik'e yerleşmiştir. Güllü Hanım Bilecik'e yerleştikten altı ay sonra yaptığı düşük sonucu meydana gelen kanamadan dolayı yirmi üç yaşında ölmüştür. Ailenin maddi durumu bu dönemde gittikçe kötüleşmiştir. İlkokula başlamak için halasının yaşadığı İstanbul'a giden Süreya, buradayken ailesinden gelen bir etkiyle cenk kitapları okumanın yanı sıra sık sık sinemaya gitmiştir. Daha sonradan babasıyla kız kardeşleri de İstanbul'a gitmiş fakat sürgün edilen kişilerin bulundukları muhiti yirmi yıl boyunca terk etmeleri yasak olduğu için bir gece bütün aile Sanasaryan Han'a götürülmüş, ardından Bilecik'e yollanmıştır. Babası Hüseyin Bey bin dokuz yüz elli yedi yılında bir trafik kazasında ölmüştür. Süreya ilkokula başlamadan önce okumayı, yazmayı, matematiği ve resim yapmayı büyük amcası Memo'dan öğrenmiştir. Hastalığı sebebiyle okula bir yıl geç başlayarak bin dokuz yüz otuz dokuzda otuz yedinci Beyoğlu İlkokulu'na kaydolmuştur. bin dokuz yüz kırk yedide ortaokulu bitirdikten sonra bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk sekiz döneminde İstanbul'daki Haydarpaşa Lisesi'nde parasız yatılı öğrenci olarak öğrenim hayatına devam etmiş ve bu dönemde aruz ölçüsüyle birkaç şiir yazma girişiminde bulunmuştur. Lise son sınıftayken edebiyat ile ilgilenen Süreya kendini bu dönemde aruzcu, eski edebiyatçı olarak görmüştür. bin dokuz yüz ellide Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin Maliye ve İktisat bölümünde okumaya ve bu dönemde şiirlerini yayımlamaya başlamıştır. Yine bu dönemde eski şiiri bırakarak yeni şiire geçiş yapmıştır. bin dokuz yüz elli dörtte mezun olduktan sonra teğmen olarak askerliğini yaparken fark derslerini de vererek hukuk diplomasını da almıştır. Süreya yirmi beş Kasım bin dokuz yüz elli dörtte Eskişehir Vergi Dairesi'nde stajyer olarak göreve başlamıştır. sekiz Ağustos bin dokuz yüz elli beşte yapılan Teftiş Kurulu sınavını kazanarak on bir Ağustos bin dokuz yüz elli beşte Maliye Müfettiş Yardımcısı olarak İstanbul'a gitmiştir.
Bu dönemde ard arda hem şiirleri hem yazıları yayımlanmış ve dergi çıkarma düşüncesi içine girmiştir. Askerliğini bitirdikten sonra maliye müfettişi göreviyle Ankara'ya atanmış ve bin dokuz yüz altmış birde maliye denetim usulleri ve iktisadi devlet teşekküllerini incelemek üzere Paris'e gönderilmiştir. Paris'teyken hem Fransızcasını geliştirmiş hem de Göçebe adlı şiirini tamamlamıştır. Toplam dört kez evlenen Süreya'nın bu evlilikler dışında çeşitli ilişkileri olmuştur. Kalabalıkta küçük düşme fobisi ve kusursuz olma endişesi taşıyan Süreya, kalabalık toplantılarda konuşmaktan pek hoşlanmamıştır. Dost ve içki ortamlarında şairane konuşma, kendi kendine konuşma, mektup yazma, alınganlık gibi huylara sahiptir. Süreya kendini sol sempatizanı, demokrat aydın olarak nitelerken, düşünce olarak da formalist olarak tanımlamıştır. Herhangi siyasi partiye dahil olmayan ve herhangi bir eylemde bulunmayan Süreya, düşüncesini daima koruduğunu ve Türkiye'nin sosyalizmle kurtulup gelişeceğini dile getirmiştir. dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan Salı günü şeker komasından ölmüştür. Cenazesi on Ocak bin dokuz yüz doksan günü Şişli Camii'nde kılınan öğle namazından sonra amcası Memo'nun yattığı Kulaksız mezarlığında toprağa verilmiştir.
Şimdi sen çırılçıplak elma yiyorsun. Elma da elma ha Allah'lık. Bir yarısı kırmızı, bir yarısı yine kırmızı. Kuşlar uçuyor üstünde, gökyüzü var üstünde hatırlanacak olursa. Tam üç gün önce soyunmuştun bir duvarın önünde. Bir yandan elma yiyorsun kırmızı, bir yandan sevgililerini sebil ediyorsun sıcak İstanbul'da bir duvar. Ben de çıplağım ama elma yemiyorum. Benim öyle elmalara karnım tok. Ben öyle elmaları çok gördüm. Oho! Kuşlar uçuyor üstümde, bunlar senin elmanın kuşları. Gökyüzü var üstümde, bu senin elmandaki gökyüzü. Hatırlanacak olursa seninle beraber soyunmuştum. Bir kilisenin üstünde bir yandan çan çalıyorum büyük yaşamaklara. Bir yandan yoldan insanlar geçiyor çoğul olarak. Duvarda bir kilise. İstanbul'da bir duvar, duvarda bir kilise. Sen çırılçıplak elma yiyorsun. Denizin ortasına kadar elma yiyorsun. Yüreğimin ortasına kadar elma yiyorsun. Bir yandan esaslı kederler içinde gençliğimiz, bir yandan Sirkeci'nin tren yolu kadınları. Adettir. Sadece ağızlarını öptürürler ayaküstü işlerini görmek yerine. Ha, adımın bir harfini atıyorum.
Adam şapkasına rastladı sokakta. Kim bilir kimin şapkası. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Bir kadın hatırladı sonuna kadar beyaz. Bir kadın açtı pencereyi sonuna kadar. Bir kadın, kim bilir kimin karısı. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Yıldızlar kıyamet gibiydi kaldırımlarda. Çünkü biraz evvel yağmur yağmıştı. Adam bulut gibiydi, hatırladı. Adamın ayaklarının altında yıldızların yıldız olduğu vardı. Adam yıldızlara basa basa yürüdü. Çünkü biraz önce yağmur yağmıştı. Bilmem kervan mıyım yoksa bir hancı. Müsaade etmiyor yol bize gayrı. Bağlar bize dargın, yaprak yabancı. Üzümü vermiyor, dal bize gayrı.
Bizim köy yabancılar bürüdü. Tarlamıza bahçemize yürüdü. Nasılsa tutmuyor sağım çürüdü. Bilmem dost der mola sol bize gayrı.
Bir zaman dönmedim hakkın yolunda. Nice yıl göründüm dara belinde. Biz ne dersek dostum fırsat elinden, gör neler yapacak kel bize gayrı.
Savruldu da nemi sarman kalmadı. Kırıldı ipimiz kirmen kalmadı. Milletin derdine derman kalmadı. Mahsuni sazını çal bize gayrı. Asıl adı Şerif Cırık olan Mahzuni Şerif, on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz dokuzda Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin Berçenek köyünde dünyaya geldi. Soyu Horasan'dan Tunceli'ye göçen Avuçan aşiretine dayanmaktadır. Babasının adı Zeynel, annesinin adı Döndü'dür. Şerif adı kendisi doğmadan önce ölen amcasının adına ithafen verilmiştir. Yazdığı bir dörtlükte doğum tarihi ve soyu hakkında şunları dile getirmiştir. Tevellüdüm merak ise miladi otuz dokuz, Kasım'ın on yedisinde Zeynel Baba'dan geldim. Döndü anaya rahm olmuş Ehli Beyt meftunuyuz. Ben faninin acısına seyr-ü safadan geldim. Alembey köyündeki Lütfü Mehmet Efendi Medresesi'nde Kur'an eğitimi alırken köylerine ilkokulun yapılmasıyla medrese eğitimini bırakarak ilkokula başladı. bin dokuz yüz elli beş yılında sonradan Ankara'ya nakledilen Mersin Astsubay Okulu'na kaydoldu ve bin dokuz yüz elli dokuzda okulu bitirerek Ordonat Tekniker sınıfına ayrılarak Ankara Ordonat Tekniker Okulu'nda eğitim almaya başladı. Burada okurken yapılan bir araştırma sonucu çantasında Alevi Bektaşi ozanlarının şiirlerini ve Marksizm ile ilgili kitaplar çıkmasıyla okuldan kaçtı ve bir daha geri dönmedi. bin dokuz yüz altmış birde Kuleli Askeri Lisesi'ne gitti fakat maddi zorluklardan ötürü eğitimini yarıda bıraktı.
Mahzuni Şerif ilk evliliğini dayısının kızı Emine ile imam nikahı olarak gerçekleştirmiştir ve bu evlilikten Züleyha adında bir kızı olmuştur. Ozan eşinden mektup yoluyla boşanmıştır. İkinci evliliğini İtalyan asıllı Sovina Suna ile yapmıştır ve bu evlilikten Ferhat, Şirin ve Emre adlarında üç çocuğu olmuştur. Suna'nın evi terk etmesinden sonra Ozan üçüncü evliliğini Gaziantep'te bir ilkokul öğretmeni olan Fatma Hanım ile yapmıştır ve bu evlilikten Derya, Ali, Şeyda ve Yetiş adlarında dört çocuğu olmuştur. Türk halk müziği sanatçıları tarafından söz ve besteleri sıklıkla kullanılmıştır. Araştırmacı yazar Battal Pehlivan'ın Aşık Mahzuni Şerif'in yaşamı ve sanatı üzerine yaptığı incelemenin adı Dom Dom Kurşunu'ydu. Doğum yeri Berçenek'e ithafen yazdığı Oy Bizim Eller ve Acı Doktor bestelerinin yanı sıra Dom Dom Kurşunu, Yedin Beni, Yuh Yuh, Maraş'tan Bir Haber Geldi, Fadimem, Gül Yüzlüm, Ciğerparem, Mevlam Gül Diyerek, Merdo, Dostum Dostum, Han Sarhoş Hancı Sarhoş, Çeşmi Siyahım, Yalan Dünya, Ağlasam Mı, Abur Cubur Adam, Katil Amerika, Bu Mezarda Bir Garip Var ve Ekmek Kölesi gibi birçok bilinen eseriyle tanınan Aşık Mahzuni'nin türkülerini Zeki Müren, Zara, Ahmet Kaya, Selda Bağcan gibi birçok Türk halk müziği ve bazı pop müzik sanatçıları da okudu. Halk şiirine gönül veren ve konuşma dilini şiirleştiren Aşık Mahzuni'nin dört yüz elli üç plağı, elli sekiz kaseti ve yayımlanmış sekiz adet kitabı bulunuyor. Ayrıca T R T tarafından çekilmiş iki adet de belgeseli var. bin dokuz yüz seksen dokuz doksan bir yılları arasında Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük üç ozanı arasında gösterildi. Sivas Dramı adlı türküsünü bin dokuz yüz doksan üç yılında yaşanan Sivas katliamında yaşamını yitirenlere ithaf etmiştir. iki bin bir yılının başlarında rahatsızlanarak kalp ve solunum yetmezliği nedeniyle yoğun bakım altına alındı. Mayıs ayında taburcu edildi ancak evli ve sekiz çocuk, dört torun sahibi olan Mahzuni Şerif on yedi Mayıs iki bin iki tarihinde Köln, Almanya'da öldü. Vefat ettiğinde Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki davası henüz sonuçlanmamıştı. Mezarı Hacı Bektaş Veli Külliyesi'nin yakınındaki Çilehane adı verilen yerdedir.
İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça bahtım karalansa da. Haydi dolaşayım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda. Ötmek istiyorum viran bağlarda. Ayağıma cennet kiralansa da. Bağladım canımı zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline. Güldün Mahsuni'nin berbat haline. Mervan'ın elinde paralense de.
Hak bana bir ömür vermiş, boşu boşuna, boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, boşu boşuna, boşu boşuna. İsa Meryem'e mi kalmış, Musa asadan ne bulmuş, Süleyman bir sultan olmuş, boşu boşuna, boşu boşuna. Gahi gittim, gahi geldim, aradım kendimi buldum. Bir Mahzuni Şerif oldum, boşu boşuna, boşu boşuna.
Ne harika değil mi?
Vallahi çok keyifle dinledim. Yani kendi sesimi ve senin sesini de keyifle dinlemek de güzel çünkü şiirler güzeldi.
Aynen. Evet.
Çok yüreğimizden gelen şeylerdi.
Evet, yani o ruha sahip olmak, o duygular, gerçekten onları o yapan, hani o zaten empati duyguları çok gelişmiş insanlar olmasa bu kadar bizlere hitap etmezler değil mi?
Bence
Herkesin bir şeyler bulduğu ruhlar bu insanlar.
evet ama işin güzel tarafı o kendi duygularını dışarıya vuruyorlar ki bizler de hiç olmazsa kendi duygularımızı bazen hatırlıyoruz. Çünkü hayatın bütün yorgunluğu içerisinde geçen bu ömürde birilerinin bize bir şeyleri hatırlatması lazım.
Hı hı.
Sevgiyi, aşkı, dostluğu, mutluluğu. E şiirler de bize bunu sağlıyor. Ne güzel yaptık da okuduk değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yine veda zamanı dostlar. Biz veda ederken standart söylediğimiz şeyler var. Neydi Seyhan?
Kanalımıza abone olmayı, bildirim çanlarını açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.